Kurtuluş Tayiz, HDP'deki gizli Erdoğancılar. HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş, seni başkan yaptırmayacağız sloganıyla bayraklaştırdığı Erdoğan düşmanlığına yönelik partisi içinden gelen itiraz ve eleştirilere ilginç bir suçlamayla karşılık verdi. Demirtaş'a göre parti içinde Erdoğancı bir damar var. Kendisine karşı çıkan isimler de işte bu gizli Erdoğancılar. Erdoğan'a sevdalı bu isimler Kürt sorununun çözümünü nedense AK Parti'de arıyorlar. Sanki başka yerde aramaları gerekiyormuş gibi. HDP'li o gizli Erdoğancılardan Demirtaş'ın bu açıklamalarına tepki gecikmedi. Bu suçlamayı üstüne alan Sırrı Sakık ve Hasip Kaplan Demirtaş'ı daha açık konuşmaya davet etti. Hasip Kaplan parti tüzüğündeki iki dönem kuralına uyarak yeniden milletvekili adayı olmayan isimlerden, Kaplan Demirtaş'ın iki dönem kuralını çiğneyerek yeniden aday olmasına da karşı çıkmıştı. Şuraya gelmeye çalışıyorum. Demirtaş'ın parti içinde gizli Erdoğancılar var çıkışı bir ay sonra gerçekleşecek olan HDP kongresine yönelik bir hazırlık. HDP içinde Demirtaş'ı çözüm sürecini rayından çıkarmakla eleştiren ve yeniden eş başkan olmasına itiraz eden ciddi bir muhalefet var. Demirtaş da koltuğunu korumak için muhalefeti Erdoğan sevdalısı olmakla suçlayıp devre dışı bırakmayı hesaplıyor. Demirtaş ve ekibi Türkiye'lileşme hedefini çözüm sürecine Erdoğan'la birlikte götürmek isteyen kesimleri tasfiye etmek için işletmişti. Parti yönetimi Erdoğan düşmanlığıyla nam yapan solcu takımından isimlerle oluşturarak barış sürecini sabote etmeyi başardı. Yeni sol söylemiyle CHP'yi sağduyulu isimlerden arındırmayı nasıl başardılarsa HDP'de de benzer bir arındırma süreci işletildi. Barışa, çözüme yakın sağduyulu isimleri gizli Erdoğancı olarak yaftalayıp tasfiye ettiler. Amaç çözüm süreciyle birlikte hızla Türkiye ile bütünleşen Kürtleri yeniden düşman pozisyonuna itmekti. Erdoğan'ın burada neyi temsil ettiğine dikkat edelim. Erdoğan, red, inkar, asimilasyon politikasına son vererek Türk-Kürt kardeşliğini yeniden kuran bir isim. Erdoğan, Kürtlerin Türkiye ile olan bağını temsil ediyor. Manasız bir şekilde körüklendiğini düşündüğümüz Erdoğan düşmanlığıyla aslında Türklerle Kürtler arasında bu bağı koparmayı hedefliyorlar. Demirtaş'ın uluslararası bir proje olduğuna dair eleştiriler bu anlamda ayakları üzerine oturuyor. Onun esas işlevi çözüm süreciyle Türkiye'yi bütünleşmeye başlayan Kürtleri PKK ile birlikte Türkiye düşmanı bir çizgiye çekmek. Amerika'dan Brüksel'e uzanan geniş hatta Demirtaş'ın destek bulması bununla bağlantılı. Erdoğan düşmanlığı bir şahısla ilgili değil, Türkiye düşmanlığıyla ilgili bir meseledir. HDP'deki Erdoğan severler de umarım bunu anlar ve barış sürecini sabote edenlerden kongrede hesap sormayı başarır. Kurtuluş Tayiz, akşam.